Bugün video, e, videomda kendimi göstermeyeceğim. Bu sefer deniz ne varsa onu göstereceğim. Bu akarsu var ya arkadaşlar. Akarsu yani. Yaren! Arkadaşlar. Yaren. Yaren! Buraya gelseydim keşke. Yaren'i gösterdim. Arkadaşlar bütün evleri. Arkadaşlar e, burası çok güzel. Ay diken batıyor her zaman bana ya. Kendime. Ama ben Oo canım çok ağrıyor arkadaşlar. Arkadaşlar çünkü şey yaptım da ondan. Ayağım fena ağrıyor bugün. Arkadaşlar bir de şey bugün parka gittim. Eğlendim. Oradan gittim, buradan gittim. Ay canım gitti. Ay kardeşim. <laughs> Kardeşim. <laughs> Öğretmen mi oynuyor? Ben korkunç öğretmen var arkadaşlar. Herkes onu oynasın. Böyle. Sana, sana göstermeyeceğim. Böyle hepsi böyle. Böyle. Diye başlıyor arkadaşlar. Hep böyle keçi gösterdim arkadaşlar. Bu sefer de başka bir şey daha göstereceğim. İşte böyle şelale var arkadaşlar. Şelaleye gittim, şelaleye göstereceğim sana. Evler var, dağlar var. Biz bu kere şu dağa çıkmıştım arkaya. Arkadaşlar şu dağa çıkmıştım tam. Ve çok güzel bir gündü o zaman. Yani şu, şu. Bu elimle gösterdim. Bu elimle göstermeyi istemiyorum şu an. Çünkü hocam çıktı. Hocam çıktı. Nefret ediyorum. Nefret. Ay çok güzel bir gün. Şimdi yemek hazırladılar. Hah. Ne yemeği yapıyorsunuz? Gösteririm arkadaşlar.
Ben döverim.
Ne yemeği yapıyorsun anne?
Sarımsaklı yoğurt yapıyorum şu an.
Oo, en sevdiğim arkadaşlar. Sarımsaklı yoğurt. <laughs> Çok seviyorum. Kimler seviyorsa videolara yazsınlar. Arkadaşlar bunlar kimi seviyorsa? Ay, videoları yazsınlar mı? Allah'ım yarabbim, benim kafam gitti. Arkadaşlar bunu kim beğendiyse ise ise bakın ise yapsın kendi. Yani kendi de yapabilir, alabilir. Güzel, güzel bir video arkadaşlar. Ay güzel bir video çektim bu sefer. Bu sefer arkadaşlar bunu, bunları göstermek istedim sizlere. Bunların e, şu tarafta daha çok var arkadaşlar. Yani daha çok var ve arkadaşlar her yerde sinek geziyor. Ve benim e, yani arkada benim terliğim çıkmıştı ya. Bir sonraki videomda söylemiştim.
Yine anlatayım oraya. Ee, benim terliğim gitmişti o zaman arkadaşlar. Ondan sonra böyle oldum. Ben dedim ki anne, anne neden böyle oldu? Ay anne, eh, anne babaannem dedim ki babaanne terliğim gitti. Seni ne yapmayayım? Seni ne yapmayayım kızım, ne yaptın ya? Yani dedi. Ben de derim kendime. Anne valla babaanne hiç umurumda değil. Onu alırsın artık. Sonra gittim oraya bindim. Ay bir çığlık atıyor içine. Üzüldü tabii ki. Benim terliğim gidince öyle yaptı işte. Arkadaşlar ya ondan dedim arkadaşlar size. Bir de anneme dedim ki şu tacı koy bir yere dedim. Arkadaşlar bunu beğenenler e, yorumları yazsın. Ve arkadaşlar bakın. Yani sarımsaklı yoğurdu kimler sevmiyor? Onu yorumları yazın. Yani bir de e, sarımsaklı yoğurdu kimler seviyor? Onu da yorumlara yazın. Seviyorum sevmiyorum ama göreceğiz artık. İnşallah hepiniz seviyorsunuzdur. Öyle düşünüyorum. Ciğerimden, ciğerimden düşünüyorum. Aa, dövüyor. Aa, arkadaşlar şu arka tarafa gidelim bir. Babamla konuşuyor. Konuşuyor. Hiç umurumda değil. Arkadaşlar şu küçükleri var ya çok tatlı. Diğerlerini hiç sevmiyorum nedense. Bana bu var. Onu da hiç sevmiyorum. Şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte kaplumbağa olacağız. Bakalım.